Değerli arkadaşlarım, ben Fırtına Davulcu Abdullah. Bir süre önce yaptığım CANKIZ adlı eserimi şu güzel manzarada sizlerle paylaşmak istedim.
Keşke böyle olmasaydı, seni unutamıyorum. Sen aklıma gelince bağrıma taş basıyorum. Can kız, can kız, can kız, can kız. İnadı bırak, bırak, bırak. Yeter artık sahillerde dolaşak. Yeter artık kumsal sahilde dolaşak. Şaka yapıyorum sandın ama ben ciddiydim. Annem ile babamı da sana istedim. Can kız, can kız, can kız, can kız. İnadı bırak, bırak, bırak. Yeter artık sahillerde dolaşak. Yeter artık kumsal sahilde dolaşak. 10 kere dedim sana bu kadar naz olmaz. Evliya olsa bile buna canlar dayanmaz. Can kız, can kız, can kız, can kız. İnadı bırak, bırak, bırak. Yeter artık sahillerde dolaşak. Yeter artık kumsal sahilde dolaşak. Gelip geçen yolculardan hepsini de sorardım. Almayınca kız seni de niye böyle morardın? Can kız, can kız, can kız, can kız. İnadı bırak, bırak, bırak. Yeter artık sahillerde dolaşak. Yeter artık kumsal sahilde dolaşak. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.